Merhaba gençler, bu videoda SMT Divergence yani Smart Money tekniklerini anlatacağım. Genel olarak birbirleriyle ilişkili olan varlıklar aynı yapıya sahiptir. Örneğin Euro dolar ve sterlin dolar birbirleriyle ilişkilidir. Ve Euro dolar yükseliş trendindeyken sterlin dolar da aynı şekilde yükseliş trendinde olmalıdır. Veya Euro dolar higher high yaparken sterlin dolar da higher high yapmalıdır. Aynı şekilde Euro dolar higher low yaparken sterlin dolar da higher low yapmalıdır ve bu bu şekilde devam eder. Bu şekilde birbiriyle ilişkili olan iki varlık arasındaki yapıda farklılık olduğu zaman SMT meydana gelir. Örnek olarak burada Euro dolar higher high yaparken sterlin dolar lower high yaparsa bu şekilde buradaki tepelerde SMT meydana gelir ve bu SMT bize fiyatın buradan aşağıya düşebileceğini gösterir. Benzer şekilde yükseliş yönlü SMT için de fiyat bu şekilde aşağı yönlü ilerlerken eğer euro dolar lower low yaparken burada sterlin dolar higher low yaparsa burada SMT meydana gelir. Bu şekilde diplerde oluşan SMT yükseliş yönlüdür ve bize fiyatın buradan yükselebileceğini gösterir. Şimdi grafiklere geçelim ve bunun birkaç örneğine bakalım. Buradaki örnekte önce SMT'yi bulalım. Daha sonra işleme nasıl girebileceğimize bakalım. Şimdi Euro dolarda burada bariz bir lower high oluşturmuşuz. Aynı şekilde sterlin dolarda da bir lower high oluşturmuşuz. Ama daha sonra sterlin dolarda buradaki lower high'ı higher high yaparken burada bunu yapamamışız. O yüzden burada bir SMT meydana geliyor. Şimdi daha düşük zaman dilimlerine geçelim ve bu SMT'yi kullanarak nasıl buradaki likiditeyi hedefleyebileceğimize bakalım. Şimdi 1 dakikalık zaman dilimindeyiz. Hedefimiz buradaki likidite ve burada bir market structure shift var. Bu şekil. Aynı zamanda bir fair value gap var. Buradan bu şekilde işleme girip burayı hedefleyebiliriz. Ama SMT'lerde işleme girmek için bu şekilde bir market structure shift beklemenize gerek yok. Direkt olarak ilk oluşan fair value gap'ten de işleme girebilirsiniz. Veya kullandığınız başka bir konfirmasyon varsa onu da kullanabilirsiniz. Burada zaten SMT meydana geldikten sonra direkt bir satış baskısı gelmiş. Fair value gap oluşmuş, market structure shift oluşmuş. O yüzden fiyatın buraya gelme ihtimalini daha da arttırıyor. İkinci örnekte Euro dolar burada lower high oluştururken bu şekilde, aynı şekilde sterlin dolar da lower high oluşturmuş. Ama daha sonra Euro dolar burada higher high oluştururken burada sterlin dolar lower high oluşturmuş ve SMT meydana gelmiş. Şimdi hedefimiz burası. Tekrardan daha düşük zaman dilimlerine geçelim ve nasıl işleme girebileceğimize bakalım. Evet, burada SMT meydana geldikten sonra yine büyük bir satış baskısı gelmiş ve burada 3 dakikalık fair value gap oluşmuş. Az önce de dediğim gibi işleme girmek için market structure shift beklemenize gerek yok. Bu şekilde fair value gap oluştuktan sonra direkt olarak işleme girip burayı hedefleyebilirsiniz. Bu arada ben burayı hedeflemenizi söylüyorum. Çünkü SMT oluştuğu zaman ilk hedefimiz bir sonraki likiditedir. Ama bu şekilde daha fazlasını da hedefleyebilirsiniz. Buradaki örnekte euro dolar lower low, lower high ve tekrar lower low oluştu. Ama sterlin dolar lower low, lower high ve higher low oluşturuyor ve burada SMT meydana geliyor. Bu şekilde. Şimdi tekrardan daha düşük bir zaman dilimine geçelim ve buradaki likiditeyi hedefleyelim. Burada 5 dakikalık zaman diliminde SMT oluştuktan sonra direkt olarak bir alış baskısı geliyor ve bir fair value gap oluşuyor. Yine az önce dediğim gibi market structure shift beklememize gerek yok. Direkt olarak SMT'den sonra oluşan ilk fair value gap'ten girip burayı hedefliyoruz ve işlemimiz geliyor. Artık SMT'yi nasıl bulduğumuzu anladığınızı varsayıyorum. Basitçe buradaki low alınmıyorken sterlin dolarda buradaki low alınıyor ve burada bir SMT meydana geliyor. Hedefimiz ilk swing high. Şimdi yine daha düşük bir zaman dilimine geçelim ve enter bakalım. Evet, yine burada SMT meydana geldikten sonra bir alış baskısı geliyor. Ve burada fair value gap oluşturuyor. Direkt olarak bu fair value gap'ten girip buradaki 15 dakikalık swing high'ı hedefleyebiliriz. Burada da işlem geliyor zaten. Son olarak buradaki SMT'ye bakacağız. Burada euro dolar higher high yaparken sterlin dolar lower high yapıyor. Hedefimiz burası olacak ama gördüğünüz gibi hedefe hiçbir zaman gelmiyor zaten. Çünkü burada da aynı şekilde bir SMT meydana geliyor. O yüzden daha düşük zaman dilimine geçelim ve bu SMT'leri kullanarak nasıl işlem açabileceğimize bakalım. İlk oluşan SMT'miz burada. Bu SMT oluştuktan sonra bir satış baskısı geliyor yine. Ve burada bir 3 dakikalık bearish fair value gap oluşturuyor. Şimdi işleme buradan girip burayı hedefleyeceğiz. Ama buraya gelmediğini biliyoruz. Şimdi böyle bir işlemde öncelikle bu kadar büyükse zaten buralarda karın bir kısmını alabilirsiniz. Ama hiç almadığını varsayarsak buradaki SMT'yi gördük zaten. Yine diyelim SMT'de işlemi kapatmadık.
Buradaki fair value gap oluştuktan sonra, yani buradaki mumda, bu mumun kapanışında biz işlemi zaten burada kapatabiliriz. Hala 1.84 R gayet iyi bir işlem. Gelelim buradaki SMT'ye. Buradaki SMT'den sonra oluşan fair value gap. Buradaki fair value gap'ten giriyoruz ve 15 dakikalık high'ı hedefliyoruz. Bu da 2.39 R veriyor. Evet, işlemler ve örnekler bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.